Almanya'da siyasi sahneye henüz yeni çıkmış olan bir parti bir yıl içerisinde tüm dengeleri alt üst etti. Bahsettiğimiz parti eski Sol Parti lideri Sahra Wagenknecht tarafından kurulan BSW. Bu parti 2023 yılında kurulduğunda oldukça ses getirmişti ve şu noktada uzmanların tahminlerinin tamamıyla doğru çıktığını söylemek mümkün. Çünkü BSW sadece bir yıl içerisinde çok ciddi bir yükseliş kaydetti ve geleneksel partiler için rakip haline geldi. Hatta 10 yıllardır sahnede olan bazı geleneksel partilerin önüne bile geçti. Peki BSW'nin yükselişinin arkasında hangi sebepler yatıyor ve Alman siyaseti bu duruma nasıl bakıyor? 10-10 serimizin bu videosunda hem bu soruları cevaplayacağız hem de partinin kuruluşu ve yönüne dair merak edilenlere göz atacağız. Daha fazla içerik için GZT'yi takipte kalın. BSW'nin nasıl kurulduğuna bakmadan önce mutlaka Sol Parti'deki ayrışmanın nasıl başladığına göz atmalıyız. Çünkü mesele asıl oradan başlıyor. Aslında Sol Parti içerisinde iki ayrı cephenin oluşmasının sorumlusunun BSW kurucusu Wagenknecht olduğunu söylemek mümkün. Tabii ki Almanya'daki sol kesim arasında önceden de bir ayrışma, bir tartışma veya kriz hali vardı. Ancak Wagenknecht bu ayrışmayı tam olarak merkeze taşıyan ve bir nevi bu böyle gitmez diyen isim oldu. Wagenknecht parti içerisinde güç kazanıp parti liderliğine kadar yükselince tartışmalar da sürekli arttı. Çünkü onun farklı meselelerdeki söylemleri sık sık partinin tutumuyla ters düşüyordu. Diğer üst düzey isimler rahatsızlık duyuyordu. Wagenknecht'in 2021 yılında yayınlanan Kendini Beğenmişler isimli kitabı bardağı taşıran son damla oldu. Wagenknecht kitabında solcuları geleneksel solcular ve yaşam tarzı solcuları olarak ikiye ayırıyordu. Burada 2021 federal seçimlerinde alınan kötü sonuçların ardından kendi partisine yönelik ciddi bir eleştiri vardı. Geleneksel solcular halkı gerçekten ilgilendiren sorunlarla ilgilenirken yaşam tarzı solcularının cinsiyet veya veganlık gibi meselelerle uğraştığını belirtiyordu. Ve Sol Parti'yi de yaşam tarzı solcuları kategorisine katıyordu. Yani Wagenknecht, halkın derdi sosyal, siyasi ve ekonomik olaylarken siz halkın dertlerine çare olmayan meselelerle ilgileniyorsunuz diyordu. Wagenknecht bir değişim talebinde bulunuyordu. Ancak söyledikleri Sol Parti seçmenine hakaret sayıldı. Partiye zarar verdiği gerekçesiyle ihraç davası açılsa da partinin bir kısmı Wagenknecht'i destekledi ve böylece iki cephe oluşmuş oldu. Wagenknecht'in Ukrayna Savaşı başladıktan sonra silah sevkiyatlarına karşı çıkması yine parti çizgisiyle ters düşüyordu. Kendisi gibi askeri desteğe karşı çıkan aşırı sağcı isimlerle mitingler yapması durumu daha da vahim hale getirdi. Partideki yeriyle ilgili tartışmalar bitmek bilmezken Wagenknecht'in kendi partisini kurmak için çalışmalara başladığı öğrenildi.
İşte o parti ismini partisinin kurucusundan Sahra Wagenknecht'ten alan BSW oldu. Yani Sahra Wagenknecht İttifakı. Akıl ve adalet için. Parti kurma planına dair spekülasyonlar ilk olarak Mart 2023'te ortaya çıkmıştı. Tabii ki bu Sol Parti tarafından yine kendisine zarar veren bir durum olarak algılandı. Ancak kimse Wagenknecht'i tutmaya niyetli değildi. Hatta zaten gitmesini istiyorlardı. Çünkü Wagenknecht partide kalmaya devam ettikçe Sol Parti daha fazla zarar görecekti. Parti kurma planları ortaya çıkınca partinin o dönem lideri olan Janine Wissler konuya dair sorulara rahat yaklaştı. Kendi kararı dedi ve konuyu kapattı. Yardımcısı Katharina Schubert ise zaten çoktandır parti için değil kendisi için çalışıyordu dedi. Yani giderse gitsin anlamına gelecek bazı ifadeler kullandı. Ardından da yolcu yolunda gerek dedi. Wagenknecht'in destekçileri ise parti kurma süreci devam ederken yapılan bu açıklamalara sert tepki gösterdi. Sol Parti'nin Wagenknecht'e farklı görüşlerinden dolayı yıllardır mobbing uyguladığını belirttiler. Ayrıca Sol Parti'yi artık anlamsızlaşmış olmakla suçladılar. Her ne kadar Wagenknecht'in parti kurması Sol Parti'nin ondan kurtulmasına neden olduysa da tabii ki bir bedeli de oldu. Çünkü Wagenknecht ile birlikte partide önemli yeri olan bazı isimler de Sol Parti'den ayrıldı. Bu da partinin kurulma sürecinde en önemli tartışma noktalarından biri oldu. Sol Parti, partiden ayrılan isimlerin milletvekilliklerini geri vermelerini istedi. Yasal adımlar atma tehdidinde bulunuldu. Ancak bunu isteme hakları aslında yoktu. Zira milletvekilleri seçildikleri için Alman Anayasası kapsamında böyle bir karara uymak zorunda değiller. Sol Parti'nin önde gelen isimleri Wagenknecht ve çevresini ahlaksızca hırsızlık yapmakla suçladı. Hayal kırıklığına uğradıklarını belirttiler. Ancak çöküşe engel olamadılar. Alman parlamentosundaki Sol Parti fraksiyonu varlığını devam ettiremeyecek kadar küçüldü ve kendini feshetmek zorunda kaldı. Bunun yerine daha az hakları olan bir Sol Parti grubu kuruldu. BSW ise Ekim 2023'te başlayan formalite sürecinin tamamlanmasıyla Ocak 2024'te resmen kuruldu. Tıpkı Sol Parti gibi mecliste bir BSW grubu oluşturuldu. Şimdi biraz da Sol Parti'yi adeta parçalayan ve kendi partisini kuran Wagenknecht'e yakından bakalım. Wagenknecht Alman siyaset sahnesine yeni çıkmış önemsiz bir isim değil. Wagenknecht 1969 yılında Doğu Almanya'nın Jena şehrinde İranlı bir baba ve Alman bir annenin kızı olarak dünyaya geldi. Henüz okul yıllarında komünist bir gençlik örgütü olan Hür Alman Gençliği'ne katıldı. Doğu Almanya'da öğrenciler için uygulanan askeri eğitim şartlarını çok ağır buldu. Bu ağır şartlar nedeniyle yemeden içmeden kesildi. Doğu Almanya devleti ise bunu açlık grevi şeklinde protesto saydığı için üniversite okumasına izin vermedi. Bunun yerine basit bir sekreterlik görevi verdi. Wagenknecht ise buradan istifa edip Rusça dersleri vermeye başladı. 1989 yılında ise siyasi kariyeri başladı. Alman Sosyalist Birlik Partisi SED'ye katıldı. Amacı çıkmaza girmiş Alman sosyalizminde yeni bir yol açmaktı.
Doğu Almanya'nın yıkılmasının ardından ise SED'nin devamı olan Demokratik Sosyalizm Partisi PDS'e girdi ve partinin yönetim konseyine kadar yükseldi. Aynı zamanda Komünist Platform KPF'in sözcüsüydü. Ancak bu platform PDS'e zıt bir platformdu aslında. PDS, KPF'in Stalin yanlısı tutumunu reddediyordu. Wagenknecht'in bu oluşumda yer alması 1995-2000 yılları arasında PDS'in yönetim konseyinden atılmasına yol açtı. Nasıl ki Sol Parti içerisinde tartışmalara neden olduysa PDS içerisinde de aynı şekilde tartışmalı bir kişiydi. Diğer parti yetkilileri onu dayanılmaz buluyordu. Wagenknecht'in modern olmaktan ziyade eski Doğu Almanya'yı özleyen muhafazakar geleneksel bir tutum içerisinde olduğu dile getiriliyordu. 2007 yılında PDS'in yerini Sol Parti'nin almasıyla birlikte Wagenknecht burada da önemli bir kişi haline geldi. Yine partinin yönetim konseyine yükseldi ve son derece nüfuzlu bir isim haline geldi. Wagenknecht 2004 yılından bu yana Alman parlamentosunda milletvekili. 2004-2009 yılları arasında Avrupa Parlamentosu'nda bulundu. Sonrası bildiğimiz gibi Sol Parti'nin görüşleriyle çelişen ifadeler, gittikçe artan kutuplaşma ve BSW'nin kuruluşu. Wagenknecht siyasi çalışmalarının haricinde aynı zamanda kitap yazarı. Ayrıca Sol Parti'de bulunduğu dönemlerde birkaç parti üstü oluşum kurarak parçalanmış sol kesimi bir araya getirip sol ideolojiyi toplumda yeniden önemli bir konuma taşıma çalışmalarına katıldı. BSW ideolojik olarak oldukça ilginç bir parti. Çünkü bu partiyi belli bir kesime saymak pek mümkün değil. Henüz bir parti programı yayınlanmadı. Ancak Wagenknecht'in partisi sosyoekonomik açıdan solcu, sosyo-kültürel açıdan ise sağcı olarak tanımlanıyor. Ekonomide inovasyon, adil rekabet ve küçük şirketlerin desteklenmesinden yana tavır alıyor. Ayrıca Rusya gibi ülkelere yaptırım uygulanması yerine işbirliği yapılmasını, bu işbirliğinin başka ortaklarla da gerçekleştirilmesini istiyor.
Meinen Sie, dass Wladimir Putin wirklich bereit ist, in Friedenshandlungen zu gehen?
Das kann man ja erst wissen, wenn man es testet.
Dış politikada ise hedef diplomasi, gerilimlerin azaltılması ve uluslararası işbirliği. Herhangi bir sorunun askeri yöntemlerle çözülmesi reddediliyor. Nükleer silahların ve askeri varlığın azaltılmasından yana tavır alınıyor. Ayrıca ABD ile Rusya veya Çin arasında ezilmemek için daha bağımsız bir dış politikası talep ediliyor. Avrupa'nın dünyada bağımsız ve güçlü bir aktör olması gerektiği dile getiriliyor. Öte yandan Almanya'ya göç hareketlerine karşı çıkılıyor ve bunun yerine mültecilerin geldiği ülkelerde yeni imkanlar yaratılması destekleniyor. Yani göçe sebep olan şartların ortadan kaldırılması isteniyor. Wagenknecht'in partisi kurulma aşamasında çok sayıda uzman tarafından AfD'ye karşı durabilecek bir reçete olarak tanımlanmıştı. Çünkü AfD seçmenlerinin büyük kısmı Hristiyan Demokratlar veya Sosyal Demokratlar gibi geleneksel partilerden umudu kesti. Tam da bu yüzden aşırı sağcılara oy veriyorlar. Ve BSW'nin bu noktada AfD'ye kayan seçmeni toplayabileceği umuluyordu. Ancak Wagenknecht ve BSW'nin bazı görüşleri AfD çizgisine aslında hiç de yabancı değil. Ve bu durum kendisini özellikle dış politikada belli ediyor. Örneğin Rusya meselesinde. Hem BSW hem de AfD Rusya'ya karşı yaptırımların son bulmasını, Rusya ile işbirliği yapılmasını istiyor. Ayrıca Ukrayna'ya askeri yardımların ve her türlü silah sevkiyatının son bulmasını istiyorlar. BSW ve AfD, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın silah sevkiyatlarıyla daha da alevlendirildiğini ve siyasi çözümden uzaklaşıldığını savunuyor. İklim değişikliği tartışmalarında da BSW ve AfD hemen hemen aynı çizgide. Her ikisi de bunu öncelik olarak görmüyor. İklimin yenilenebilir enerjiler yoluyla korunmasına karşı çıkıyorlar. Çünkü BSW aklı başında ekonomi yönetimi istiyor. İklim siyasetinin enerji fiyatlarını artırıp iş yerlerini tehlikeye attığını savunuyor. Bir diğer ve belki de en önemli mesele ise göç. Bu noktada BSW eski Sol Partisi'nden çok farklı ve AfD'ye yakın bir konumda yer alıyor. Aşırı sağcı AfD'nin göç ve mülteci karşı tutumu bilinen bir şey. BSW bu denli radikal bir tavır almasa da göçü ciddi oranda engellemek isteyen bir parti. Buna göre iltica talepleri Alman topraklarında değil, üçüncü ülkelerde işleme alınmalı, sınırlar korunmalı ve iltica başvurusu reddedilenlere hiçbir devlet desteği verilmemeli. BSW ayrıca göçmenlerin ülkede paralel yapılar oluşturmasının önüne geçilmesi gerektiğini savunuyor. Örneğin Fransa'da İslamcı yapıya sahip paralel toplumlar oluştuğu belirtiliyor ki bu da AfD söylemlerine oldukça yakın bir ifade. Wagenknecht'in Ukrayna Savaşı ile ilgili düzenlediği barış mitingine aralarında AfD'li isimlerin de olduğu aşırı sağcılar katılmıştı. Wagenknecht yine bu meseleyle ilgili hazırladığı barış manifestosuna İslam karşıtı ve ırkçı Alice Schwarzer ile birlikte imza atmıştı. Buradan da anlaşılacağı üzere Wagenknecht AfD'li isimlerle boy göstermekte veya aynı çizgide durmakta bir sorun görmüyor. Ayrıca BSW'nin eş başkanlarından Amira Muhammed Ali, AfD'nin her teklifini reddetmememiz lazım dedi. BSW çok çok yeni bir parti olmasına rağmen geçen sürede yapılan seçimlerde ciddi başarılar elde etti. BSW Haziran ayında yapılan Avrupa seçimlerinde oyların %6.2'sini alarak parlamentoda 6 sandalye kazandı. Bu henüz 5 aydır var olan bir parti için son derece büyük bir başarı. Bu başarılar serisi çeşitli yerel seçimlerde de devam etti. BSW'nin Avrupa seçimlerindeki başarısının ardından gözler Doğu eyaletlerindeki seçimlere çevrilmişti. BSW iyi sonuçlar elde etti. BSW aşırı sağcıların kalesi sayılan Saksonya'nın eyalet seçimlerinde oyların %11.8'ini aldı, 15 sandalye kazandı. Bu sonuçla oyların %31.9'unu alan Hristiyan Demokratlar ve oyların %30.6'sını alan aşırı sağcı AfD'nin ardından 3. sıraya yerleşti. BSW, Saksonya'daki belediye meclisi seçimlerinde oyların %8.5'ini alarak 3. sırada tamamladı. Thüringen eyalet seçimlerinde de benzer bir tablo vardı. BSW oyların %15.8'ini alarak ve 15 sandalye kazanarak seçimleri 3. sırada tamamladı. BSW Brandenburg eyalet seçimlerinde de %13.5 oy ve 14 sandalye ile 3. sıraya yerleşti. Özetle BSW kurulduktan sonra girdiği hemen hemen her seçime damga vurdu ve hatta geleneksel partileri solladı. Eyalet seçimlerinde bu elbette yeni koalisyon imkanları ve seçenekleri anlamına da geliyor. Yani BSW kendi halinde seçimlere giren önemsiz bir parti yerine hükümetlerin kurulmasında söz sahibi oldu. Ve bunu çok kısa bir sürede başarmış oldu.
BSW'nin Avrupa seçimleriyle yerel seçimlerde elde ettiği başarılar özel bir anlam taşıyor. Zira Almanya 2025 yılında sandık başına giderek yeni bir hükümet belirleyecek. Ve BSW nasıl ki eyalet seçimlerinde önemli bir aktör haline geldiyse federal düzeyde de belirleyici unsurlardan biri olabilir. Bu yüzden Alman toplumu ve siyasi partiler yaklaşan seçimler nedeniyle anketleri yakından takip ediyor. BSW yapılan tüm anketlerde %8 ila 10 oy oranında seyrediyor. Ve yine bu partinin yeni kurulmuş bir parti olduğunu göz önünde bulundurursak bu son derece iyi bir sonuç olarak görülüyor. BSW bu sonuçla 4. veya 5. sırada yer alıyor. Mevcut hükümetin koalisyon ortaklarından biri olan Liberal FDP'nin oy oranı anketlerde %4 oranında. Yani BSW hükümet partilerinden birini geçmiş durumda. Bir diğer hükümet partisi Yeşiller ile BSW'nin arasındaki fark ise birçok ankete göre kapanıyor. Ayrıca yerel seçimlerdeki kötü sonuçların ardından Yeşilleri federal seviyede de zor günler bekliyor. Yani BSW Yeşillerin de önüne geçebilir. Nihai seçim sonuçları ne olur ve hangi koalisyon ihtimalleri doğar, bunu kestirmek zor. Ama şimdiden kesin olan bir şey varsa o da şu ki yeni hükümet görüşmelerinde BSW'nin de mutlaka söyleyecek sözü ve yapacak hamleleri olacaktır. BSW kurulduktan sonra Alman siyasi partileri anlaşılır şekilde pozisyon alma telaşına düştüler. Öncelikle bir sonraki seçimlerde zafer kazanması beklenen CDU'ya yani Hristiyan Demokratlara bakalım. CDU ideolojik açıdan BSW'ye son derece temkinli yaklaşıyor. Çünkü BSW batıya olan bağlılığı ve NATO faaliyetlerini eleştirirken bunlar tam da CDU'yu CDU yapan unsurlar. CDU, Ukrayna Savaşı gibi birçok temel konuda BSW ile anlaşamıyor. Anlaşması da mümkün görünmüyor. Hatta CDU içerisindeki bazı nüfuzlu isimler BSW'yi Kremlin'in temsilcisi olmakla bile suçluyor. Her ne kadar AfD'ye yapıldığı gibi en ufak bir işbirliği bile kesin bir dille reddedilmese de CDU'nun BSW hakkında pek olumlu görüşlere sahip olduğunu söyleyemeyiz. Parti yönetimi hem eyalet hem de federal bazda BSW için bunlardan uzak durun şeklinde bir tavır sergiliyor. Ancak yine de BSW'ye ihtiyaç duyabileceği için kapıyı tam kapatmıyor, hafif açık tutuyor. CDU'nun aksine Sosyal Demokratlar SPD çok katı bir tutum içerisinde değil. Onlar da örneğin BSW'nin hala adam akıllı bir parti programına sahip olmamasını eleştiriyor. Ancak eyaletlerde BSW ile işbirliğini açıklar. Çünkü şu an için başka şansları yok. Ama onların da pek olumlu yaklaştığını söyleyemeyiz. Çünkü BSW'nin SPD'nin altına oymasından endişe ediyorlar. Hristiyan Demokratlar BSW ile ideolojik olarak anlaşamıyor. Seçmenlerinin BSW'ye kayması pek olası değil. Ancak SPD'nin seçmen kitlesinin bir kısmı BSW'ye kayabilir ve bu uzun vadede bir sorun teşkil edecektir. Yeşiller de BSW'ye temkinli yaklaşıyor. Onlar da BSW'yi dış politikadaki görüşleri nedeniyle Kremlin'in bir aparatı olarak tanımlıyorlar. Liberal Parti FDP de tıpkı Hristiyan Demokratlarda söz konusu olduğu gibi içerik olarak BSW ile arasında dünyalar kadar fark olan bir parti. Bu nedenle parti yönetimi BSW ile her türlü işbirliğini reddediyor, hayal olarak tanımlıyor.
Yani görüşlerin farklılığı itibariyle onlar da BSW'ye pek yaklaşmak istemiyor. Peki AfD? AfD ile BSW arasında diğer partilere göre her ne kadar resmi olsa da sıcak olarak tanımlayabileceğimiz bir ilişki var. Çünkü AfD için en önemli meselelerden biri olan göç meselesinde Wagenknecht'in yıllar önce kullandığı ifadeler AfD tarafından övgüyle karşılanmıştı. Brandenburg eyalet seçimlerinin ardından AfD, BSW'yi koalisyon görüşmelerine davet etmişti. Parti lideri Wagenknecht, AfD'ye farklı bir yaklaşım sergilenmesini, peşin peşin reddedilmemesi gerektiğini ifade ediyor. Yani Wagenknecht, diğer partilerin AfD'ye ördükleri duvarı bir nevi reddediyor. Bu da elbette ortak noktaları düşünecek olursak AfD'nin işine geliyor. Siyasal partilerde seçmen kitlesi genelde belli bir profile sahip oluyor veya belli bir kesime hitap ediyorlar. Peki BSW'de durum ne? Yapılan araştırmalara göre BSW'ye oy verenlerin çoğu son seçimlerde AfD'ye veya Sol Parti'ye oy vermiş kişiler. Genel olarak düşük gelirli, finansal güvencesi olmayan, eğitim düzeyi daha düşük ve geleceğe dair endişeli olduğunu belirten kişiler BSW'yi tercih ediyor. Ayrıca Almanya'nın doğusunda, yani eski Doğu Almanya'da yaşayan halk batıdakilere göre BSW'ye oy vermeye daha yatkın. Ki bu da BSW'nin eyaletlerde neden bu kadar başarılı olduğunu da açıklıyor. Almanya'nın batısıyla doğusu arasında maaşlarda ve yaşam kalitesinde hala ciddi bir uçurum mevcut. Ayrıca yapılan araştırmalara göre BSW seçmenlerinin birçoğu aşırı sağcı görüşlere sahip. ABD karşıtı ve Rusya yanlısı olan seçmenlerin de BSW'yi tercih ettiği görülüyor. Aynı şekilde yoğun göçten endişe eden ancak AfD'nin tavrını da fazla sert bulan seçmenler de soluğu BSW'de alıyor. BSW tam da bu yüzden Sol Parti'nin ardından en çok AfD'den seçmen kazandı. Ancak diğer partilerden de az çok seçmen BSW'ye kaydı. Yani BSW tüm partilerden, toplumun her kesiminden seçmen kazandı diyebiliriz. BSW'nin dış politikadaki yaklaşımını anlamak için öncelikle Ukrayna Savaşı'na bakmalıyız. BSW'nin Rusya'ya yaptırımlara veya Ukrayna'ya askeri destekle ilgili düşüncelerine zaten değinmiştik. Her ikisi de reddediliyor. Şimdi Wagenknecht'in bu meseleye dair sözlerine biraz daha yakından bakalım. Wagenknecht, Almanya'yı savaş riskine sokan dış politika hamlelerinden kaçınma sözü verdi. Bununla mevcut hükümetin Ukrayna siyasetini eleştirdi. Yani Ukrayna'ya askeri desteğin Almanya'yı Rusya'nın hedefine koyduğu görüşünde. Bu bağlamda bir diğer mesele ABD'nin Almanya'ya 2026 yılı itibariyle yeniden uzun menzilli füzeler konuşlandırma planı. Rusya bu plana şiddetle karşı çıkıyor ve savaş tehdidinde bulunuyor. Wagenknecht, Scholz hükümetinin bunu kabul etmesinin Almanya'yı Rus nükleer silahlarının hedefi haline getirdiği görüşünde. Hatta bu meseleyi yerel seçimler ardından işbirliği için bir şart haline bile getirdi. Bizimle işbirliği yapmak isteyen ABD silahlarının Alman topraklarında olmasını reddetsin dedi. Wagenknecht, Ukrayna'yı bir ABD üssü olarak tanımlayarak ve zamanında NATO askerlerinin orada konuşlanmış olduğunu ifade ederek aslında biraz da Rusya'nın anlatımlarını destekliyor. Aynı şekilde Ukrayna'nın NATO ile yakınlaşmasını savaşın asıl sorumlusu sayıyor.
Yani tıpkı Rusya gibi. Wagenknecht böylece savaşın asıl sorumlusunun Rusya değil, Batı'nın provokasyonları olduğunu dile getirmiş oluyor. Özetleyecek olursak BSW Ukrayna meselesinde Almanya'nın diğer siyasi partilerine daha muhalif ve Rusya'ya daha yakın tavır alıyor. Gelelim Orta Doğu meselesindeki görüşlere. Wagenknecht, İsrail'in Gazze'deki acımasız saldırıları için soykırıma yaklaşıyor dedi ve İsrail'i savaşı sorumsuzca yürütmekle, uluslararası hukuka aykırı hareket etmekle suçladı. Aynı zamanda savaş suçları işlemekle suçladığı İsrail'e karşı silah ambargosunun en ateşli destekçilerinden biri. Wagenknecht, İsrail'in eski devlet başkanı Şimon Peres'in 2010 yılında Alman meclisinde yaptığı konuşma sonrası alkış tutmamış, ayağa kalkmamıştı. Wagenknecht bu nedenle sert bir şekilde eleştirilmiş ancak geri adım atmayarak savaş sorumlusu olan birine bu saygıyı gösteremem dedi. Wagenknecht, Almanya'daki Yahudi oluşumları tarafından İsrail nefreti saçmakla suçlanıyor. Ancak Wagenknecht bunu da reddediyor ve İsrail'in Gazze'deki vahşi savaşını eleştiren herkes İsrail'den nefret etse, İsraillilerin büyük kısmı İsrail'den nefret ediyor olurdu dedi. BSW lideri Yahudi oluşumları İsrail'in Gazze'de yaptıklarını yeteri kadar eleştirmemekle suçladı. Wagenknecht Alman hükümetini de bu yüzden sık sık hedefe koyuyor ve savaş suçları işlenmesine destek veriyorsunuz diyor. Wagenknecht dış politikada Alman siyasetinin büyük bir kısmının takip ettiği ana akımın dışında hareket ediyor ve savaşları kesin bir dille reddediyor. Dış politikada her zaman diplomasiye öncelik verilmesi gerektiğini savunuyor. BSW Alman siyaseti için önemli bir faktör haline gelmeye başladı. Diğer partilerin BSW'yi görmezden gelmesi zor. Ayrıca AfD gibi aşırı sağcı bir partinin ardından BSW geleneksel partilerden ve genel gidişattan rahatsız seçmen için yeni bir liman oldu. BSW'nin kimi zaman solcu, kimi zaman ise aşırı sağa kadar giden görüşleri Alman siyasetine yeni bir soluk getirdi diyebiliriz. Özellikle federal seçimler yaklaştıkça mevcut hükümetin güç kaybetmesi de BSW'nin yararına olacaktır. Farklı kesimlere hitap ediyor olması nedeniyle BSW'nin federal seçimlerde yarışı daha da kızıştıracak kritik bir unsur olması bekleniyor. Almanya'da siyasi sahneye henüz yeni çıkmış olan bir parti bir yıl içerisinde tüm dengeleri alt üst etti. Bahsettiğimiz parti eski Sol Parti lideri Sahra Wagenknecht tarafından kurulan BSW.